Kanalımıza hoş geldiniz. Tek tek duyurdular. Ödemeler başladı. Alınan para 1500 TL ve son tarih 31 Aralık. Ödemeler başladı. Tek tek duyurdular. Alınan para 1500 TL ve son tarih 31 Aralık. Emekli, dul ve yetimleri çok yakından ilgilendiren ödemelerde yeni yıl fırsatları gündemde. Bankalar tek tek duyuruyor. Yarış gittikçe kızışıyor. Bankaların promosyon ödemeleri emekli vatandaşlar ile dul ve yetim aylığı alanları da kapsıyor. 3 yıl kalma sözüne karşılık yapılan ödemelerde vatandaşlar daha yüksek paranın nasıl alınabileceğini merak ediyor. Promosyon yarışında hangi bankalar önde? İşte emekli, dul ve yetimlere promosyon ödemesi yapan özel bankaların verdiği paralar ve istenen ek şartlar. Ödemeler başladı, tek tek duyuruldu. Alınan para emekli ücretlerinin yattığı bankalar emeklilere ikinci promosyonu ödemeye başladılar. 3 yıl kalma sözü. 3 yıllık taahhüt süresi dolan emekliler ve yeni emekli olanlar istedikleri bankalara başvuru yaparak promosyon alabiliyor. Bu arada daha iyi bir avantaj çıkarsa 3 yılın dolması da gerekmiyor. Emekli istediği an diğer bankaya geçebiliyor. Bunun için geçiş yapacağı ve hali hazırda maaş aldığı bankaya bildirim yapması yeterli. Hemen hesap açılıyor. Emekli mevcut bankada kaldığı sürenin promosyonunu alıyor, geri kalanını da iade ediyor. Buna karşılık yeni geçtiği bankadan da kampanyalı daha yüksek promosyonu peşin alıyor. Promosyon için emeklilerin yazılı olarak 3 yıl maaşımı sizden alacağım taahhütü vermesi yeterli. Nasıl yükseltilir? Özel bankalar müşterilerine bazı koşulları sağlamalısı halinde daha fazla promosyon verebiliyor. Bu nedenle yeni bir bankayla anlaşmadan önce daha yüksek promosyon sunan bankaların hangi ek şartları arayıp aramadığı iyice araştırılmalı. Ek ürün koşulu aramaksızın 1500 lira nakit ödeme yapanlar olduğu gibi belirli koşulları sağlayanlara 2550 liraya varan promosyon verenler de var. Bu koşulları karşılayıp karşılayamayacağınızı mutlaka değerlendirin. Akbank maaşı 1500 TL'ye kadar olan emekliler 500 TL, 1500-2500 TL arası olan maaş alan emekliler 625, 2500 TL üzeri emekliler ise maaş alan emekliler ise 750 TL promosyon alabilecek. 31 Aralık'a kadar maaşını bankaya taşıyanlara 500 TL ek promosyon sunuyor. TEB maaşı 1500 TL'ye kadar olan emekliler 500 TL, 1500 ve 2500 TL arasında maaş alan emekliler 625 TL, maaşı 2500 TL üzeri olan emekliler ise 750 TL promosyon alabilecek. 2 adet otomatik ödeme talimatı verene promosyona ek olarak maaşa göre 300, 375 ve 400 TL ek yapılıyor.
Fiba Bank ise 1500 TL'ye kadar olan emeklilere maaşlarına 500, 1500-2500 arası 625 ve maaşı 2500 TL üzeri olan emekliler ise 750 TL promosyon alıyor. İş Bankası 1500 TL'den düşük maaşlar için 750 TL, 1500-2500 TL arası maaşlar için 875 TL, 2500 TL üzeri olanlara da 1000 TL promosyon veriliyor. Yapı Kredi yine aynı şekilde 1500'e kadar olana 1000 TL, 1500 TL, 2500 TL arasında 1250 TL, 2500 TL'nin üzerinde ise 1500 TL nakit promosyon veriyor. ING Bank 1500 TL'ye olanlara 500 TL, 1500-2500 TL arası maaş alanlara 625, 2500 TL üzeri olanlara ise 750 TL nakit promosyon ödüyor. Ek kampanyalarla 2550 TL'ye kadar promosyon fırsatı sunuyor. Başvuru için son tarih 31 Aralık. Denizbank aylık 1500 TL altında maaş alan emeklilere 675, 1500-2500 TL arasında maaş alan emeklilere 850, 2500 TL ve üzeri maaş alan emeklilere ise 1000 TL ödeme yapılıyor. Şeker Bank 375 ila 450 TL arasında ödeme yapıyor ancak iki otomatik ödeme talimatı verdiğinde 150 TL müşteri yönlendirenlere de her yeni emekli için 150 TL olmak üzere toplam 1500 TL veriyor. Böylece toplamda 2100 TL'ye kadar promosyon veriliyor. Garanti BBVA 1500 TL'ye kadar emekli maaşı alanlara 800 TL, 1500-2500 TL arası emekli maaşı alanlara 1000 TL, 2500 TL ve üstüne maaş alanlar ise 1200 TL nakit promosyon ödemesi yapacak. Kampanya bu yılın 31 Aralığına kadar devam ediyor. QNB Finans Bank'a geçelim. Bu da 1500 TL maaş alanlara 850, 1500-2500 maaş alan emeklilere 1100, maaş 2500 TL üzeri olan emekliler ise 1300 TL promosyon veriliyor. İlk emekli maaşı hangi bankaya yatar? Vatandaşlara emeklilikleri sırasında maaşlarını hangi bankadan almak istedikleri emeklilik talep dilekçesinde sorulmaktadır. Bu dilekçe ile ilgili alanın doldurulması halinde maaşlar bildirilen banka üzerinden alınmaktadır. Ancak bu alanın boş bırakılmış olması halinde maaşlar otomatik olarak Ziraat Bankası üzerinden çekilmektedir. Emekli maaşı banka değişikliğinde promosyon var mı? Mevcut banka kapsamında 3 sene kalınması durumunda bankanın değiştirilirse promosyon ödemesi alınabilmektedir. Emekli maaşı taşıma promosyonları bankalar arasındaki farklı farklar olabilir. Emekli banka promosyonundan faydalanma koşulları. Emeklilerin maaş promosyonlarından faydalanabilmesi için talep edilen tek koşul emekli maaşının banka üzerinden alınmasıdır. Aynı zamanda bu maaşın 3 sene boyunca o banka üzerinden alınmaya devam edileceğinin taahhüt edilmesi gerekmektedir. Bu koşulların sağlanması halinde emekliler maaş promosyonlarını banka üzerinden alabileceklerdir.